Ahmet, Ayhan Hoca bir geldi, gitti. Seninle hemen de- devam edelim. Şimdi biz yazıyoruz, çiziyoruz. Bunların hepsi okey. Videoya kaydediyoruz, ses kaydediyoruz. Ee, ama mesela birçok şey söyleniyor. Ee, arkadaşlar da konuşuyor da dikkatim dağılıyor. Ee, o kaydet, kaydettiğimiz ya da konuştuğumuz herhangi bir insandan, herhangi bir arkadaşın bir söylemi alınarak bambaşka bir insan tiplemesi ortaya çıkıyor ya da çıkarılıyor. İşte asıl burada ana kaynak, yani onun kendi söylediği, bizim elimizde bulunan arşivlerin yüklenmesi, arşivlerin oluşması. Yani bunu biraz konuşalım. Eğer gençler o karşımızda az önce Erdoğan'ın dediği gibi sahte çevrilmiş bir belgeye mi inanacaklar yoksa doğruya mı inanacaklar? Yani bu konuda bizim bir netlik sağlamamız gerekmiyor mu?
Vallahi şimdi netlik sağlanır mı o konuda çok emin değilim. Yani gerek e, Erdoğan Hoca'nın söylediği, gerek e, Kemal Hoca'nın söylediği şeyler e, ışığında hareket ederek söyleyecek olursam. Çünkü e, aslında bilim aynı zamanda şu demek, bilim şüpheci yaklaşmak demektir. Yani bilimde şüphecilik esastır. Dolayısıyla her bulduğumuz belgeye tabii ki şüpheyle yaklaşılacak. O bir işte akademisyenlerimizin, bu alandaki uzman kişiliklerin e, üzerine düşen görev. Şimdi biz e, alanda çalışan gazeteciler olarak, e, alanda çalışan işte e, yani meraklı kimlikler olarak diyelim. Bizim yapabileceğimiz şeyler aslında bunları derleyip kayıt altına almak ve e, o kayıt altında e, aldığımız kayıtı da e, ha, şey yapmak işte yani koruma altına almak. Yani biz bizim aslında bir anlamda yaptığımız şey bu. Şimdi asıl e, benim e, hafızadaki kayıp meselesinin mevcut var olan e, yaşayan dinamiklerin e, yeterince kayıt alınmaması konusunda e, yıllardır e, şeylerim var. Bu konudaki e, sıkıntılarım var ve bu konuda da yaklaşık işte seksen dokuz, yani daha öncesi de var da ilk seksen yedide Hacı Bektaş'a gittiğim andan itibaren Hacı Bektaş, Abdal Musa vesaire gibi işte etkinliklerin, o kitlesel etkinliklerin yapıldığı etkinliklere gittiğim andan itibaren genç bir, bir insanım, yani sanatın kıyısında köşesine bulaşmış, işte biraz bağlama çalan, müziğe merak olan, sanata, tiyatroya falan merak olan bir adam olarak oraya sanat üreten bir kimlik olarak, amatör sanat üreten bir kimlik olarak gittiğinde orada tanıştığımız insanların e, özellikle inançla ilgili, kültürle ilgili, felsefeyle ilgili konuştuğumuz konuların e, Kayıt altına alınmamasının yıllar sonrasında bunun üzüntüsünü yaşadım. Çünkü o tanıdığımız insanlar, o tanıdığımız kimlikler daha sonradan e, yaş itibariyle aramızda ayrıldı, çoğu hakka yürüdü ve o insanlar, o bilgiler o insanlara gitti. E, ve bunun üzerine e, ben daha sonraki yıllarda e, kendime bunu yani e, işte aldık elimize bir tele, e, o zaman teyip vardı. Ne zaman ki küçük bir kameramız oldu, gittik çok yani alıp ben işte e, YouTube kanalımda bunları paylaşırken profesyonel kamerayla çektiğimiz e, görüntüler falan değil. Çoğu amatör kamera, hatta bazısında görüntü kalitesi çok e, şey e, kötü ama onun e, içerik açısından e, kıymetli olduğu için biz onları orada yayınlıyor, e, yayınlamak zorunda kaldık ya da yayınlıyoruz. Hala da yayınlayacağız çünkü. Şimdi e, temel mesele şu, o kimliklerin kafasındaki bilgiler bizim için önemli. Çünkü az önce Ayhan da ifade ettiği gibi e, yazılı belgeleri çevirme, yazılı belgelerle e, işte, e, işte gerek inancı tanıma, gerek işte kültürü, felsefeyi tanıma konusunda e, Alevi kaynaklarının özellikle bizim yetiştiğimiz dönemde ne yok denilecek kadar azdı. Erdoğan Hocam da az önce ifade ettiği gibi daha yeni yeni belgeler bulunuyor ve belgeler üzerine çalışılıyor. Hal böyle olunca o zaman bizim dikkate alabileceğimiz şeyler yaşayan canlı hafızaydı. Bu bizim için kıymetliydi. O hafızayı, dedeleri, niye bunları söylüyorum? Bakın, çünkü bugünkü e, insanların yaşam tarzıyla o günkü insanların yaşam tarzı aynı değil. O gün insanın hafızasında beş yüz tane şiir var. Ben bin tane şiiri ezbere bilen ozanlarla tanıştım. Ayhan çok iyi biliyor bunları. Saatlerce kayıt aldım, altına aldım bu, bu ozanlarımızı. Şimdi ama bugün bir tane insana sor, ezberinde üç tane deyiş var mı diye ya da üç tane şey, vallahi zorlanıyor insanlar yani. Çünkü o gün adam ona yoğunlaşmış. Hayatı o. Muhabbetlerle e, şey yapmış, kendisini var etmiş ve o muhabbetlerde sürekli o kültürler aktarılmış. Şimdi o aktarım sürecini yaşayan insanları hafı, şey, o hafızalarını alabilmemiz gerekiyordu. Benim ısrarla o yıllarda içinde bulunduğum Alevi kurumların içerisinde, çünkü ben de örgütlüğün içinde bulundum. Pir Sultan örgütlüğünün içerisinde bulundum. Bulunduğum o örgütlüğün içerisinde defaten bunları söyledim. Kendim Sivas katliamı üzerine işte Onlar Işık Oldular kitabını hazırlarken, yayını hazırlarken bunu yine belgesel düzeyde o gün o katliamı yaşayan arkadaşlarımızın, otelde olan, otel dışında olan arkadaşlarımızın e, yaşadıkları travmaları, yaşadıkları olayları unutmadan ben kayıt altına alalım diye yine kendi bulunduğum örgüte öneri olarak götürdüm.
Ve bunun bana yanıtı olumsuz olduğu için Onlar Işık Oldular kitabın onuncu yılında o dönem ulaşabildiğim oteldeki arkadaşlarımızın ve otel dışındaki arkadaşlarımızın hafızalarındaki bilgilere ulaşmak için teybimi uzattım, kayıt altına aldım. Eli kalem tutanlara da sorularımı gönderdim, soruların yanıtını aldım ve o yaşadıkları e, şeyi, e, o dönemi kayıt altına aldık. Bunlar çok kıymetli çalışmalardı. Bunlar, yani kıymetli çalışmalar ve bunların da yapılması gerekiyor. Aynı şekilde Dersim katliamı, aynı şekilde Maraş katliamı, Aziz abinin işte Maraş katliamı üzerine yaptığı Beni Sen Öldür çalışması bu anlamda çok kıymetlidir. Çünkü yaşarken insanların hafızasındaki o bilgiler bizim için kıymetlidir. O nedenle Kemal Hoca'nın söylediği şey e, şurada çok e, yani onu da destekleme babında söyleyeyim. İşte devletin bize dayattığı değil de bizim kendi kaynaklarımızla o zaman biz e, tarih, geleceğe bir şey aktarmış olacağız. Bunları biz yaparsak, bugünden biz yaparsak yarın devletin ya da başkalarının bizim boş bıraktığımız alanı onlar doldurmaz. Ama biz boş bırakırsak diğerleri yine bugünü de diğerleri yazacak. İşte Aşık Paşazade gibi kimliklerin yazdığı tarihle, tarihle biz bugüne kadar tarihi okuduk, resmi tarihi. Cumhuriyet döneminde yine biliyorsunuz e, Cumhuriyet'in hemen öncesinde e, ki e, özellikle Türk İslamcıların yazmış oldukları tarih e, tarihçilerin e, şeyleriyle e, ne derler çalışmalarıyla biz e, Aleviliği ya da Anadolu'daki işte Alevi Bektaşi, Kızılbaş Süreyni, Bektaşi Süreyni, Babagan Süreyni biz bu çalışmalarda okuduk. E bunların e, çoğunun isimlerini de siz biliyorsunuz. İsmini zikretmemize gerek yok. E, dolayısıyla bunu ben böyle gördüğüm için kendi adıma bugünden yaşadığımızı hiç olmazsa biz geleceğe aktaralım. Yaşadığımızı olduğu gibi kayıt altına alalım. Bunu gerek yazılı biliyorsun uzun süre işte Serçeşme dergisini çıkardık biz, e, Sacayak dergisini çıkardım ben daha sonradan, öncesinden Kervan dergisinde biz uzun yıllar yetmiş seksen sayı dergide çıkardık. Bütün bunları hafızaları oraya kaydettik biz. Yapabildiğimiz kadar, bulabildiğimiz kadar hafızaları kaydedebildik. Çok merak eden arkadaşlarımız özellikle seksen dokuzdan sonra yani son otuz yılı, otuz üç yılı isterse Kervan dergisinde, Nefes dergisinde, işte dönemin Cem dergisinde, e, yani yanlı ya da yansız fark etmiyor. Birçok dergide, sonradan çıkan Alevilerin Sesi dergisinde ve birçok dergide aslında e, bu dönemi, otuz yıllık dönemi biz yaşadıklarımızı pekala bulabilecek kaynaklar bıraktık. İşte bu kaynakları yarın çalışma yapacak, bu alanda çalışma yapacak arkadaşlar için bu kaynaklar çok kıymetli, değerli diye düşünüyorum. İşte o nedenle geçmişteki belgelere ulaşıp, geçmişteki belgelerde yetişmiş kimliklerimizde, tarihçimizle, işte dil konusunda birikimi, bilgi birikimi olan, işte Farsçayı bilen, Arapçayı bilen ya da diğer dilleri bilen yetişmiş genç akademisyenlerimizi biz e, işte bir araya getirip bu çalışmaları e, tasnif edebilecek şeyler, organizasyonları yapabilirsek, e, birbirimizle, e, arkadaşlarımızın da uyarısı çok kıymetli, birbirimizle didişmeden, kavga etmeden, ön yargılardan uzak, e, bu didişmeyi yapmadan bu çalışmaları yapabilirsek arındırılmış bir sürece götürebiliriz. Geçmişi de tarihi de arındırabiliriz. Çok arındırabilir miyiz? İşin açığı bu konuda çok şey değilim. Yani e, yani işte biz yüz yıl, yüz elli yıl öncesindeki bir meseleye artık gidip arındırarak e, bugün yaşantımıza çok bir şey de katamayacağımızı gördük. Ama ne kadarsını yapabilirsek, ne kadarsını yapabilirsek o kadar kar deyip bundan sonrası için e, ya kendimizi aslına bakarsan temel sorun şu. Bütün her şeyi konuşuyoruz da e, temel sorun şu. Biz kendimizi e, konumlandıracağımız yer e, deyişlerde, nefeslerde, dua imamlarda ya da bırakılmış edebiyatta aslında bu var. Bunları birazcık daha e, bu konuda kafa yorabilirsek kendimizi bir yere konumlandırabiliriz. Ama e, bu konuda da sıkıntı yaşadığımız için son dönem bu konuda da çok ciddi sorunlar var. Özellikle Alevi edebiyatı konusunda da tarihçilerimiz ya da tarihçi olmayan arkadaşlarımız biraz haddimizi aşan çalışmayla bu konuda sosyal medyada çok kötü bir biçimde kullanarak birbirimizi ayrıştırır noktaya geliyoruz. O nedenle toparlayacak olursam, yani son, son cümlelerim belki daha gibi oldu ama toparlayacak olursam şunu söylemek isterim ben. Hem geçmiş belgelere giderken sağduyulu, birbirimizi kırmadan dökmeden, hem günümüzü e, de yorumlama babında birazcık daha soğukkanlılığa ihtiyacımız var e, diye söylemem gerekiyor. Mevcut var olan, mevcut var olan belgeleri de alanında uzmanlaşmış arkadaşlarımıza yönlendirmek için de örgütlenmeye, kurumsal örgütlenmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben.
Peki, teşekkür ederim Ahmet. Ayhan Hocam, sen Balkanlara gittin, Türkiye'yi de e, Türkiye'yi gezdin. Birçok insanla görüştün, konuştun, kimisini kitaplaştırdın, kimisini sanal medyada yazıyorsun. İnsanımıza bilgi ulaştırmanın önündeki engel ne? <coughs> Ayhan Hoca'nın sesi gelmiyor galiba. Ee, Erdoğan, seninle devam edeyim.
Evet.
Şimdi gençler cemevlerimize gelmiyor diyoruz. İşte gençler geleneğimizi sürdürmüyor diyoruz. Bunlar tamam. Daha önce Ahmet'le de bu konuyu konuştuk. Ya biz gençlere ne gösteriyoruz Allah aşkına? Eskiden o köylerde insanlar görüyordu. Artık köyler şehirlerin bir parçası oldu, mahallesi oldu. Biz gençlere bir şey göstermiyoruz ki. Gençler gelsin. Yani bu anlamda hem konuştuğumuz Alevi edebiyatının, Alevi bu edebiyatındaki derinlerin, derinliğin, söylemlerdeki o gizemi e, anlatamıyoruz gençlere. Tam bunun için ne yapmak gerekiyor? Yani hem tarihi bütünleştireceksin hem günümüze e, gençlere yol gösterebilecek. Yani burada bir yol çizilmesi gerekiyor. Ya da bu yolu nasıl çizeceğiz?
Evet. Şimdi deminden beri bu birinci bölümde şeyi konuştuk. Yani özellikle arşivleme, yani yazılı sözlü tarihin yazıya dökülmesi veya geliştirilmesi ve arşivlenmesi, hafızaya kaydedilmesini konuştuk. Bütün katılımcı dostlarımız çok güzel şeyler söylediler. Hepsine aynen ben de katılıyorum. Şimdi sorduğunuz soruyla aslında o zaman şuraya geliyoruz. Bir de hafızanın mekanı ya da mekansal hafıza diye tanımlayabileceğimiz bir alana giriyoruz. Şöyle, ben bir anımı anlatayım. Ben iki bin on altı yılında Kanada'ya gittim. Montreal şehrine gittim oraya. Orada arkadaşlar beni dışarı çıkarıp gezdirdikleri zaman bütün araba plakalarında şey gördüm, bir yazı gördüm. Hep aynı yazıydı çünkü sordum. Fransızca bir yazıydı. Sordum arkadaşlara. Dediler ki şey, burada şey yazıyor. Diyor ki bu zulmü unutma. Bütün araba plakalarında Fransızca yazıyor. Neden? Çünkü ilk o adayı, o bölgeyi keşfeden Fransızlarmış. Daha sonra İngilizler yavaş yavaş Kanada'ya çıkınca burada kıyasıya bir savaş yapmışlar Fransızlarla. Ve dolayısıyla gerilla savaşı yürüten Fransızlara büyük zulüm yapmışlar ve işkenceler yapmışlar. Sonunda yine Fransızlar orayı kazanmış. Bir tek Kanada'da sanırım Montreal'da Fransızca konuşuluyor ve Fransız kantonu olarak biliniyor. Diğer bölgeler İngilizlere ait. Ve dolayısıyla e, araba plakalarına, e, arkalarına ve önlerine bu zulmü unutma diye yazmışlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Orada yetişen, büyüyen bir çocuk, anaokuluna giden bir çocuk bile daha e, o ilk gözü, benim nasıl gözüm takıldıysa e, onun da gözü takılacak ve babası ebeveyni anlatacak. İşte bu zulüm böyle böyle bir zulüm yapıldı diye. Şimdi bu çok önemli. Bu ne, bu ne oluyor? Hafızayı kodluyor. Hafızayı bir mekana aktarıyor. Bu çok önemli. Yine Almanya'da yaşayan dostlarımız bilir. Bazı mahallelere veya kaldırımlar üzerinde gittiğimiz zaman yerlerde e, plakalar var. Metaldan yapılan plakalar ve üzerinde isimler ve e, ölüm ve doğum, doğum ve ölüm tarihleri yazıyor.
İlk geldiğim zaman da yine çok dikkatimi çekmişti ve sordum. Ne bu dedim. E, Nazi kamplarında e, katledilen veya işkence gören e, Yahudilerin bu bölgede veya bu mahallede, bu sokakta, bu caddede, hatta hatta bu evde yaşadığını gösteren bir hafıza merkezi. Bunu da kaydetmişler. Hani demin dedik ya, plakaya kaydedilen, taşa kaydedilen yazı. Şimdi böyle baktığımız zaman biz aslında bunları çoğaltabiliriz. Bunları ço- yani hafızayı mekanlaştırmak, merkezileştirmek, bir yerde sabit kılmak ve insanların, özellikle de gençlerin, yeni yetişen gençlerin gözüne, hafızasına, duygularına hitap edecek bir şekilde onlara gösterebilmek. Bu oldukça sanatsal, oldukça çok önemli bir alan. Dolayısıyla biz kendi ülkemize gittiğimiz zaman örneğin bin dokuz yüz otuz sekiz, otuz yedi, otuz sekiz yılında Erzincan'ın Zini Gediği diye bir bölge var. Orada yaklaşık iki yüz tane Dersimli Kürt orada katledilmiş ve bunların içerisinde de Ağuçanlı pirlerin ve taliplerin olduğu da biliniyor. Yakın zamanda geçmişte buradaki kemiklere ulaşıldı ve orayı hemen bir hafıza merkezi olarak ele aldılar ve işte bir taşa oyulmuş yazılar yazıldı. İşte burada bin dokuz yüz otuz sekizde işte bu kadar insanımız katledilmiş diye yazıldı. Şimdi orada insanlar gelip gittiği zaman orada sürekli gözleri çarpacak ve bunu hafızaya çok iyi bir şekilde kaydedecek ve asla da unutmayacak. Bu çok önemli. Yine böyle geri geldik, yine baktığımız zaman bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde Dersim merkezde e, kışla yapılmış ve orada gerçekten askeri kararlar alınmış. Daha sonra bin dokuz yüz ellide sanırım e, tekrar af çıktığı zaman sürgünden gelenler o kışlada barındırılmış kalmış. O kışla şimdi baktığımız zaman bu defa da e, Tunceli Müzesi'ne çevrilmiş. Şimdi böyle baktığımız zaman bütün bu anlatımlar, bütün bu hafıza merkezleri insanların gözü önünde canlı bir şekilde duruyor. Ve dolayısıyla şimdi bizler, geliyorum sorunuza. Bu altyapı oluşturduktan sonra, şimdi otuz yıldır Avrupa'da ve Türkiye'de, ama özellikle de Avrupa'da, çünkü Avrupa'da örgütlenme, Aleviler daha rahat örgütlendi. Daha doksanlı yılları siz çok iyi bilirsiniz Zeynel abi. Yani çok rahat örgütlendiler, maddi sıkıntı fazla yoktu. İnsanlar o zamana kadar gerçekten birbirinden habersiz, birbirinden uzakta, herkes bir bölgeden gelmiş ve ister istemez bir topluluk oluşturuldu. Ve bir e, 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 mimari bir yapıya kavuşturdukları binalar satın alındı ve derken buraya kadar gelindi. Ama şimdi günümüze otuz yıl sonra dönüp baktığımız zaman gerçekten de bu binaların içi bomboş. Bu binalara sadece artık bu son yıllarda öyle oldu ki sadece bir morg gibi kullanıyoruz. Bunu her açıdan da ele alabilirsiniz. Bu çok üzücü bir şey ama maalesef bu bir gerçek. Gençlerimizi buraya götüremiyoruz. Belli bir yaş grubundaki insanlarımızı buraya götüremiyoruz. Erkeklerimiz gidiyorsa kadınlarımızı götüremiyoruz. Niye götüremiyoruz? Özellikle gençlerimiz niye gelmiyor? İşte biz burayı hafıza merkezine çevirmemiz gerekiyor. Hafıza mekanı yapmamız gerekiyor bizim burada.
Bakmamız gerekiyor. Örneğin bir kocaman bir binanın içerisinde birçok oda var. Bir odanın kapısına örneğin Dersim otuz sekiz yazabiliriz. Bir odanın kapısına Maraş yetmiş sekiz yazabiliriz. Bir odanın kapısına Çorum yazabiliriz. Bu ne oluyor? Çocuk geldiği zaman, genç geldiği zaman ebeveyni hatta bir plaka yazıp bu anlamını, Maraş ne demek oluyor, Dersim ne demek oluyor, bunları yazabiliriz. Bu çok önemli. Bu hafızaya gerçekten de müthiş bir şekilde işlenecek, çivi gibi, mıh gibi işlenecek bir şeydir ve bizim bunu mutlaka ve mutlaka yapmamız gerekiyor. Yine bu binalarımızın örneğin bahçeleri var. Bu bahçelerinde örneğin e, ağaçlar dikebiliriz. Bu ağaçlara işte e, tahtacıların nasıl dua ettiğine dair oraya plakaya yazıp bir dua, bir duayı bir asabiliriz, bir gülbank asabiliriz. İnsanlar gelip bakabilir. Aa, demek ki bizim atalarımız, bizim tahtacı dostlarımız, atalarımız bak bu ağacı kesmeden önce böyle bir dua yapıyorlar. Bunlar çok önemli. Şimdi görüyoruz ki günümüzde özellikle bu sosyal medyanın da gel ortamda müthiş bir şekilde kirli bir e, bilgi kirliliği var. Yani yani müthiş bir şekilde. E, her mesela diyelim ki şöyle bir şey de diyebiliriz mesela, bir örnek vereyim. E, dört kapı kırk makam. Şimdi bakınız dört kapı kırk makama baktığınız zaman her kurumun, her pirin, her yazarın, her araştırmacının farklı farklı bu dört kapıya uydurduğu on tane de makam var her makama. Ve bunların hiçbirisi birbiriyle özdeş, hiçbiri birbiriyle paralellik göstermeyen ve hatta hatta bizimle hiç ilgisi alakası olmayan bir yığın bilgi sözde var. Şimdi insanlar ne oluyor o zaman? İnsanların kafası, özellikle de gençlerin kafası alabildiğine bulanıyor. Ve bunaldığı zaman da ya bu bana yarayan bir inanç da değilmiş aslında ya. Çünkü bu, bu ne böyle yani? Bu bir gerçek, samimi söylüyorum. Ve o gençlerimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Bu defa da o zaman oturuyorlar işte YouTube veya Google'a soruyorlar, işte bu nedir diyorlar ve karşılarına devasa bakıyorlar ki Diyanet İşleri'nin o devasa bilgileri çıkıyor. Ve çıktığı zaman bizim gençlerimiz işte orada ne oluyor? Atalarının aslında o hani İbn Haldun'un da dediği gibi beyin arkasındaki çukuru doldurmadığı bilgilerle bu defa oradan buradan derlediği bilgilerle dolduruyor ve bambaşka bir insan olup ortaya çıkıyor. Ve dolayısıyla bütün bu sorumluluk aslında tek tek bireylerden, tek tek ebeveynlerden daha öte yöneticilerde, yani yönetici kadrolarda, özellikle bu kurumlarımızda yöneticilik yapan kadrolarımızın, dostlarımızın daha çok okumaları, daha çok araştırmaları, kendi işlerinde daha çok tartışmaları ve o berrak, o saf aklı ortaya çıkarıp ve broşürler yazarak, dediğim gibi hafıza mekanları oluşturarak gençlerimize bu alanda bir yer açarlar ve faydalı olur. Yine geldiğimiz zaman mesela şimdi cemlere bakıyoruz. Mesela salon cemlerine gençlerimiz gitmiyor. Kız çocuklarımız gitmiyor.
Bu sefer de yani ne oluyor? Gitmediği zaman ebeveynlerle, yani anne ve babalarıyla gençler arasında bir huzursuzluk çıkıyor. Anne baba ister çocuklarını götürmek ama çocuk gitmiyor. Ve dolayısıyla ne oluyor? Tartışma, aile içerisinde tartışmalar başlıyor. Şimdi bakın aslında gelecekte bunlar, bu tartışmalar, aile içi tartışmalar artık çok bir şekilde, büyük bir şekilde gün yüzüne çıkacak ki ve asıl en büyük tehlikemiz aslında bence orada olacaktır. Şimdi bakıyoruz. E şimdi gidiyor, deniyor. Belki de gidiyor çocuk, genç gidiyor. Bakıyor bir dede gelmiş, e, kürsüye oturmuş orada, yani yazdığını bile okuyamıyor efendim, yazdığını bile okuyamıyor. Böyle bir şey olamaz mı? Böyle bir böyle bir hafıza körlüğü olamaz gerçekten ya. Ya bu, bu çok kötü bir şey. Bu çok yanlış, eksik bir şey. Oysa doğaçlama konuş ya. Yani bir şey yok ki bunda. Yani rahat ol. Niçin böyle yapıyorsun? Ve ondan sonra o dede gidiyor, başka bir dede başka bir ceme geliyor. O çok farklı bir şey söylüyor. Şimdi demin bilgi kirliliği dedik ya işte. Herkes kurumsal, toplumsal hafıza ölçeğinde hareket etmeyip kendi bilgi becerisi, kendi kendi hafızasının alabildiği bilgiyi verip ve bunun gerçek olduğunu e, kıyasa bir şekilde tartışarak insanlara empoze etmeye çalışıyor. Ve böyle olduğu zaman gerçekten de biz bu alanda bir birlik beraberliği sağlayamayacağımız gibi aileler içerisindeki, yani gençlerle anne baba arasında da artık o birliği yavaş yavaş sağlamayacak duruma geleceğiz. Ve bu çok büyük bir vahim. Vahim bir olay. Dolayısıyla burada en büyük iş, yani Ahmet dostuma ve diğer dostlarıma veya bana değil aslında kurumlara. Çünkü yani hem maddi hem manevi ölçekte belli bir güce sahip olan kurumlarımız var. Her geçen gün devasa bir şekilde büyüyor ve bu işler için, bu hafıza merkezlerini, mekanlarını oluşturmak için, arşivlemek için belli bir ölçek her yıl bir para ayırmaları gerekiyor. Ekipler halinde bu işleri daha ciddi, daha akademik bir şekilde rayına oturtup yapmaları gerekiyor. Yoksa gerçekten de işler açısı değil yani çok durum çok vahim. Evet, teşekkür ederim. Bu bölümde de bu kadar yeter sanırım.
Erdoğan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.